Sarı Spatula kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kahvaltılar için kek kalıbında böyle yumuş yumuş bir poğaça yapacağız hep beraber. Şimdi malzemeleri anlatacak olursam arkadaşlar, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket instant maya ve 2 yemek kaşığı da şekere ihtiyacımız var. Yaklaşık 5 su bardağı un kullanacağız. Unu ölçülü ekliyoruz yavaş yavaş. Hepimizin un miktarı değişebilir. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bütün malzemeleri karıştırıyoruz un hariç. Şöyle karıştırma kabımıza alıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hamurumuzun üzerini zeytinyağı ile yağlayıp mayalanmaya bırakacağız. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Yaklaşık 45 dakika kadar mayaladığımız hamuru unlamış olduğumuz masaya alıyoruz. Şöyle güzelce bir daha yoğuruyoruz.
Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar ince ince çizikler atacağız hamurumuzu. Ve arkadaşlar hazırlamış olduğumuz iç harçtan şu gördüğünüz kısma koyacağız. Ben patatesli yapacağım. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Patates ve kaşar kullanacağım arkadaşlar. Şöyle. 2 adet orta boy patates haşladım ben. Yeterli olacaktır. Kaşarı da patatesin üzerinden şöyle koyacağım. Şimdi bunu böyle döndüreceğiz arkadaşlar. İyice sıkı sıkı sarıyoruz. Ve arkadaşlar yapmış olduğumuz hamuru şöyle yağlamış, unlamış olduğumuz kek kalıbının içine koyup döndürüyoruz.
Ve arkadaşlar hamurumuzu koyduk kalıbımıza. Bunu da bu şekilde ağzını kapatarak bir kapak ile tekrardan mayalandırmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat kadar daha mayalandırdık. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Daha sonra 180 derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Teknik bir aksaklıktan dolayı son çekmiş olduğum videom ne yazık ki yok arkadaşlar. O yüzden böyle seslendireceğim ve resimlerle size göstereceğim. Son şekli bu şekilde oldu ve çok güzel yumuşak bir şey oldu. Altı da gayet güzel pişti. Altının resmini çekemediğim için koyamadım arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olduysa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomu izleyen arkadaşlar, yapan arkadaşlardan güzel yorumlarını ve beğenilerini bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.